Komik mi bu video?
Komiktir yani.
Allah Efe Hazretleri'nin dediği gibi.
Bir dakika bir dakika.
Kamera diyorlar.
Allah Efe Hazretleri'nin dediği gibi. Erzurum kilidi milki İslam'ın.
Kürt aşağı, Kürt yukarı. Al sana bir Kürt. Al sana bir Kürt daha.
Hazır mıyız arkadaşlar? Kameralar hazır mı?
Kim soracak abi? Efendim.
Bu toplantıda bir eksiğimiz var. Sayın Levent Könt.
Ondan sonra peygamber gelecek olsaydı o işte Recep Tayyip Erdoğan'dı.
Bizden sonra Fransız
Ya bizim siyasetimiz ne kadar garip ya. Bizim bizim siyaset niye bu kadar garip ya memlekette?
Geliyor da Fransızlar ara sıra boş konuşuyor. Bu diplomatik bir sıkıntı olmaz değil mi sen?
Şimdi var onu biz şimdi bak onu mezarlıklara fazla gitmediğiniz için sevgili Musa oralardaki gelişmeleri <laughs> göremiyorsunuz. Öyle mi?
Yani ikide bir sen git çiçek sula diyorlar. Ama çok çiçek sula, çiçek sula. Hayır varsa çiçekleri gönderin sulayayım dedim. Ne diyeyim yani? <laughs> Hayır burada, hayır yani arkadaşlar yani hep bunu böyle üzerime gelmenin de bir anlamı var mı?
Nerede bu ordu? Nerede bu ordu? Nerede bu ordu?
Diye yalan söylemem. Ben beş vakit namaz kılıyor falan değilim. Ama her gün Allah'a şükür on beş yaşından beri cuma namazı kılıyorum.
Maşallah. Harikasınız hanımlar, harika. Ee, İstanbullular, vatandaşlarımız bilsin. Biraz teknolojiyle aram iyidir.
Kemalizmi savunacağız.
Sen aklıma mouse geldi ya.
Kemalist devrimi savunacağız.
Ben Komünistim. Hadi bakayım.
Bırak palavrayı.
Sen bırak palavrayı.
Sen döneksin.
Sensin dönek.
döneksin. Döneksin. Sen sı- sıkı yönetim mahkemelerinde çıkıp dönekliğini ilan ettin mi?
Sen ne dedin? Sen on iki Eylül gel, on iki Eylül geldiği için.
Evet.
Göreceksin, göreceksin.
Sen Abdülhamit'i savundun.
Savunmadım.
Sen Menderesleri savundun.
Savunmadım.
Sen savundun.
Terbiyesiz.
Evet. Doğu.
Aa bak.
Doğu.
Savunmadım.
Bak, bak.
Çıkar göster.
Doğu.
Ben göstereceğim.
Doğu,
Ahlaksız adam.
Alçak. Puş.
Terbiyesiz.
Lütfen.
Şu an.
Ya dur o şey neydi? bin dokuz yüz dur doksanlar siyaset miydi? Nereden bulurum onu ya?
Ne o?
doksanlar mı? seksenler miydi o? Ş- Hangi programın adıydı? Bilirsiniz siz onu ya. İzlemiştim bir ara.
Evet evet. Onu bir ara bir göstereceğim size ya. otuz ikinci gündü değil mi? Ay. O nasıl yirmi bir yazdım ya otuz ikinci gün.
Sen bulamadın sanırım.
Bir onu bulamadım gibi ya. Ahmet Gezmiş hoş geldin. Neyse bakarız.
Ahmet
Türkiye'nin en büyük su projesini yapıyoruz. Dağları deliyoruz. Ferhat'ın Şirin'i sevdiği gibi.
Akdeniz, Beyaz Deniz, yani White Sea olarak adlandırılır.
Yahu sinirini bozmadığım insan kalmadı. Yakında Trump da bana geçirir, tweet atarsa hiç şaşmayacağım.
Her seçimde yenmiş, çıkmışsın yenmiş, çıkmışsın yenmiş, yenmiş de yenmiş, yenmiş de yenmiş.
Son zamanlarda Kastamonu'ya gittiyseniz Ilgaz Dağı'nı Tırmanmanıza gerek yok.
hatırlıyorum.
Tünel var.
Tünel var. Onu da yaptık.
<laughs> Bir yandan da simit yiyor ya.
Bazen sokak hareketlerinde herkesin yapabileceği şöyle işaretler görülmektedir. Bunun burnu dik olursa bozkurt, şöyle olursa heavy metalci olur. <laughs> Ama heavy metalci mi el sallıyor, başkası mı el sallıyor onu bilemiyoruz.
Sen ise tamamen iktidarında dahi cücük olarak nitelendirir.
Görüşmede neler masaya yatırıldı?
Evde masa yoktu. Sağ olun efendim.
Benim esprilere dönmüş bu.
Her soruyu soracaklar.
Beni heyecanlandırıyorsunuz.
<laughs> Peki o zaman vazgeçin.
Çok büyük çalışmamız. Ama geri al. Geri al.
Ben sana sayana bir şey teklif ediyorum.
Oğlum çok zor bir durum lan.
Gelsin.
Canlı yayındayız, geri alma ya, geri al.
Yani başka nasıl ispat edeyim? E gelsin bakalım ben sünnetsiz miyim, sünnetli miyim? Değil mi? Yani bir görmesi lazım. Ya ben nasıl ispatlayayım arkadaşım ya? He?
Benim parayı da veriyorsun.
otuz dakika sonra kapısını çalıyorum, komutanım tamam. En sonunda komutan dedi ki siktir git asteğmenim dedi ya.
Malatyalı Niyazi Mısri ne güzel söylemiş. Nadanı terk etmedin, yaranı arzularsın diye. Evet, biz nadanı terk ettik, işte yaranı bulduk. Farkımız bu. İşte yaranı bulduk. Yaran burada. Ama bunlar bulamıyor. Sıkıntıları orada. Messi mi, Ronaldo mu dersen
Ronaldo adamdır.
Ronaldo'yu çok daha farklı görüyorum.
Bu- Messi ile Ronaldo'nun olayı ne? Futbolculuğu değil, bu adamların sosyal davranışları falan kıyaslanıyor artık.
Abi ikisi de kral ama ben Ronaldo'cuyum.
Ya. Ronaldo, Ben Ronaldo daha bir kral gibi ya.
Ama Messi de çok kral. Messi de harbi çok kral adam.
Messi'ciler de var, Ronaldo'cular da var.
Ve
Başarılar diliyorum.
Ben merhaba İbrahim Bey.
Evet, canlı yayındayım. Sayın Cumhurbaşkanımla canlı canlı görüşüyorum. Ey Türkiye!
Biraz adam olmalı.
Görüyor musun mimikleri adamın? Bak bak.
Facebook'ta dayılara şov yapıyor.
Evet, dayıları şöyle kafa, kafa hareketlerine bak.
Ben merhaba İbrahim Bey.
Merhaba.
Evet, canlı yayındayım. Sayın Cumhurbaşkanımla canlı canlı görüşüyorum.
Canlı canlı.
Ey Türkiye!
Biraz adam olmalarını isteyeceğim. Gelin görün ki zor durumda kalacaklarını, bunalıma gireceklerini bildiğimden vazgeçiyorum.
Anneni mi aradın? Ben annenin sekreterliğini yapıyorum.
Ya size ne kardeşim? Benimkini kaldıracaksın. Sen kendininkini kaldırma. Benimkini kaldır. Kaldırmam diyor. Niye kaldırmıyor? E seninkini kaldırırsam benimkini de kaldırmam gerekir diye korkuyor. E sen de kaldır.
Arkadaşlarım dedim ki koyun, e, koyalım dediler. Koymayın dedim, koymuşlar.
Kış geliyor. Yani winter is coming.
Fakir çalmasını iyi beceremediği için fakirdir.
Onun için bakın çok ilginç bir şey yapacağız. Üçgen biçiminde birbirimize takacağız. Ben Haydar Bey'e takacağım. Haydar Bey Mehmet Bey'e takacak. Mehmet Bey bana takacak. Ve yarın böylelikle gazeteler için bir haber niteliği olan bir şey çıkacak.
Mutlu! Ne mutlu! Bir müsaade edin.
Bir müsaade edin.
kırk sekizinci sayfa yanlış. kırk dokuz yanlış. elli yanlış. elli bir yanlış.
Türkiye'nin her tarafı kamera.
Sınavda ben.
Ne diyorlar ona şimdi, modesa mı diyorlar? Bu kadar modesa varken iki tane işareti bulamıyorsa herhalde modesaları sökmek lazım.
Adeta birileri kudurmuş durumdalar.
Dünyada en güzel yaratık kadın vücududur.
Yaratık.
Bana göre kadın vücudundan daha güzel hiçbir şey olamaz.
Antalya'ya vardık. Bütün sokaklar bağırıyor baba diye. Şimdi buraya geldik. Burada da babayı bulduk.
Benim adımı yolsuzlukla anarsan ana... A... Ya biz iki bin ikiden önce su içmiyor muyduk? Su içmiyor muyduk? Ya böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir şey olabilir mi?
Ben böyle bir dünyada yaşamak istemiyorum.
Bunlar kendilerine bağladılar hortumu, kendilerine bağladılar.
Ne hortumu? Kanalizasyon borularını bağladılar.
Hep para, money, money, money. Hep bu.
Ne, ne diyoruz? Çokomelli mi diyoruz? Ne? Çokomelli bir mesaj veriyor.
Oldu.
Beyefendi ben hiç zıplamam ama zıplatırım ha.
Bana bak Muharrem. Ee, sana baktım Recep, söyle.
Kahire bizim seksen ikinci vilayettir. Şam seksen üç, Bağdat seksen dört, Mekke seksen beş, Medine seksen altı.
Sıkılıyorum, daralıyorum, isyan ediyorum, isyan.
<laughs> Bizim şu anki gündemimiz.
Der Türken und Deutschen zueinander ist so alt, dass sie niemals zerbrechen wird.
Öğlen yemeğim de bedavaya geldi.
Memleketi orta dünyaya çevirdiler. Sanki Yüzüklerin Efendisi setinde yaşıyor.
Bir gün Winter is coming, bir gün Yüzüklerin Efendisi.
Gelin ön tarafa, ben size birer tane vereyim.
Dedem M H P'li C H P'li mi ne? Ben size sizi tutuyorum.
Bağlantı yok efendim. Yok ya. Olur mu öyle şey ya? Beni küfür ettireceksiniz. Niçin YouTube? Niçin Twitter? Niçin Netflix?
Bizim en yeni şehrimiz Nevşehir. Yani adıyla...
Bayrampaşa'da bir otelde otogar esnafıyla buluşan Binali Yıldırım. Merhaba, nasılsınız?
Şimdi seninle buluştum.
on dört yani bir, iki, üç, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz diye geliyor. on dört oy aldı.
Tek millet, tek bayrak, tek vatan. Yine sıralamayı karıştırdım. Cumhurbaşkanım sürekli bana diyor ya şunu hala sıralamasını doğru yapamadın.
Ne diyor biliyor musun? Aşığım sana diyor. E ben de aşığım, ne yapayım? Fakat kilosu biraz fazla. Sana ne? Sen kimsin ya?
Ya Burhan Bey, senin boyun kaç, kilon kaç, senin bilgin kaç?
Sen kimsin? Terbiyesiz.
Temel konuşma yapmaya hazırlanıyormuş. Kürsüye çıkmış, bakmış ki konuşması yok. Benimki gibi.
Analarının sütünden en büyük sütü, memelerinden en büyük sütü burunlarından getiren partidir.
Bugünkü siyasi iktidarın feriştahı şaşacak bizim Adana tabiriyle.
Ee, vurur yüze ifadesi kullanıyorum sosyal medyayı bir tanesi.
Parlama var.
Keşke pudra olsaydı ya.
Trakya'nın en güzel ilçelerinden illerini, illerini, ilçelerini barındıran bir Trakya'da en güzel ilçelerinden, illerinden birisi Trakya'da ilçeleri.
Profesör Doktor Emsalettin, Ek, Ek, Ekmalettin. Bunu başaracağınız inancıyla alayınızı sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Sayın Deniz Balkayın Bey.
Yasin bana oradan bir ayran getirsene.
Oo.
Kimsin ve kimi tehdit ediyorsun?
Ama seks Cumhuriyet'ten bahseder. Cumhuriyet'in her vilayetine gitti mi?
Yeter artık. Ne A K P, ne M H P, ne, ne C H P, işte M H P diyeceklerdir.
Sen Binali'sin, ben Binali. Ne yapacağız? Etti iki Binali.
Binali.
Sayın Bahçeli efendim, doksan yedi yılına itibaren on seçim kaybetmiş olduğunuz e, istifayı düşünüyor musunuz efendim?
Çok mu arzuluyorsun?
Öyle Sayın Başbakan gibi söz verip sözünün arkasında duran bir insan değiliz biz.
Vay canına ya, biri hipnotize mi ediyor sizi Allah aşkına ya?
Ve hiç kimse Gazi Mustafa Kemal'in şu sözünü unutmasın. Hattı müdafaa yoktur. Hattı müdafaa yoktur. Affedersiniz. Hattı müdafaa yoktur. Sathı müdafaa var.
Neler söylersiniz?
Yani son derece mutluyum. Bugün yirmi üç, yirmi üç affedersiniz. <laughs> Çok mutluyum. Bugün yirmi dokuz Ekim.
Vallahi billahi tallahi imdat diye bağıracağım ha. Buyurun.
Başbakanı bu matematik dehasından dolayı tebrik ediyor. Kendisinden daha fazlasını bekliyorum.
Halüsinasyon, bu tür hayali girişimlerle halüsyon, halüsyon, halüs, e, halüs, e, halüsla...
Hassiktir diyoruz. Hassiktir.
Yok be, yok. Benim hiç öyle bir problemim, öyle bir derdim yok.
Her mitingimde söyledim, yine söylüyorum.
Gerçeğini ben de unuttum ya.
Allah insanın yarattığı en değerli varlıktır.
Bakım için bekliyor size arkadaşlar.
Kişisel bakım mı? O ne ya?
Vallahi işte.
Ha, icat çıkarmayın. Ne kişisel bakımı ya? Derdimiz var, anlatacağız. Anamızın nikahını bile
Koltukların renginde midir? Yoksa bu kürsünün şehveti midir? Nesidir bilmiyorum. Ama kendimizden geçiyoruz kardeşim.
Kimse cesaret edemiyorsa kim cesaret edecek? Allah'tan korkmayan biz cesaret edeceğiz.
Allah Allah.
Diyarbakır. Diyarbakır. Diyarbakır.
Diyarbakır.
Cevap vermiyorsunuz Diyarbakır.
Bingöl diyorlar. <laughs> Bingöl.
Ama duymuyorlar.
İktidara tekrar hevesleniyor. Yoksa altı milyon insaz, insanın insafsız. Spor Toto Süper Lig'inin bitiminde iki hafta kala şampiyon, şampiyonluğa ulaşan Galatasaray Futbol Kulübümüzün
sevgili Zondukla, Zondukla, eh, Zond, Zonguldaklılar.
Ya niye böyle oldu ya?
Ahlakın varsa ya bir sus be! Allah'ın belası adam, bir sus be!
Muhteremler azıcık susun. Kötülük. Yaşasın kötülük derken üç hanım e, ve müdür hanım da hanım, dört hanımız. Adamlar azınlığa düştü. O nedenle yaşasın kötülük dedim.
Bakın e, Mersin Güneydoğu'nun incisi haline geldi.
Masaya çık tepin istersen.
Yapmayız. Allah'tan korkarız her şeyden önce. Kuldan utanmasak bile.
iki bin dokuzu yazarken de iki sıfır var.
Ha bizim kırk değil mi bu?
Sıfır solda sıfır. Sildiniz. Kaldı mı dokuz? ikinin yanında bir sıfır var. Onu da sildiniz. Kaldı mı iki? Toplayın ne yapar? on bir yapar. iki bin dokuzun içerisindeki iki sıfırı da sildiniz. Ne kaldı? yirmi dokuz kaldı. on bir ile yirmi dokuzu toplayın. kırk yapar ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin kırkıncı yıl dönümü.
Teşekkür ederim. Biraz da gülün canım, ne yapalım. <laughs>
Güzelmiş.
Alındık galiba bu arada. <laughs>
Birazdan çaycı link atmış bak.
Çaycı ne attın lan? Ters kelepçe videosu mu attın mı? Ne attın?
Orada şey chatte atmış. Ne o?